Cemaatlerimiz. Ülkemize baktığımızda bütün camialarımızın halkımıza büyük hizmetler ettiğini görmekteyiz. Her camia, cemaat ve gençleri kazanmak için, onların manevi boşluklarını doldurmak için farklı farklı çalışma metodları uygulamışlardır. Fakat bu uygulama ve çalışmaların Türkiye geneline baktığımızda yeterli olmadığını görmekteyiz. Eğer bu hizmetlerin daha iyi yerlere gelmesini ve daha fazla insanlara ulaşmasını istiyorsak, evvela cemaatler olarak kendi aramızda birlik ve bütünlüğü sağlamamız kaçınılmazdır. Tesirimizin artmasını, hizmetlerimizin çoğalmasını ve en ücra köşelerdeki insanlara ulaşmak istiyorsak birlik şarttır. Bununla beraber dinimize daha fazla hizmet ve Rabbimizin gerçek rızasını kazanmak istiyorsak, evvela örnek olarak kendi aramızda birlik ve beraberliği yakalayıp sahabe misali kenetlenmeliyiz. Cemaatlerin birleşmesi yeryüzünde kuvvet olur. Evs ve Hazreç kabileleri, muhacir ve ensar toplulukları İslam sancağı altında birleşip nasıl ki Mekke-i Mükerreme'yi kılıçsız fetih ettiler ise aynı şekilde ehl-i sünnet vel cemaat çizgisinde cemaatlerin de birleşmesiyle ümitle beklediğimiz şeriat ahkamının hakim olması kolaylaşacak. Rabbimiz ayet-i kerimesinde Allah'ın ipine sımsıkı sarılın, ayrılığa düşmeyin buyuruyor. Başka bir ayet-i kerimede ayrılırsanız gücünüz gider ve bozguna uğrarsınız buyurmaktadır. Ehl-i sünnet ulemasının görüşlerine göre ifrat ve tefrikadan bütün Müslümanların uzak durması gerektiğini vurgulamaktadır. Bunlara delalet ederek cemiyetlerin ve cemaatlerin aynı çizgi altında, aynı doğrultuda birleşmesi gerekmektedir. Buradan da tüm cemiyet ve cemaatlerin birleşmesinin elzem olduğunun gerektiğini görmekteyiz. Bu birlik ve beraberlik karşısında halkımızın bize karşı güven ve teveccühü artacak. Nice insanlar bizlerin çalışmalarıyla işinde, aşında, evinde huzur ve sükunet bulacaklardır. Onlar bizleri her şeylerine çare görecekler. Biz de onlara gerçekten çare olacağız inşallah. Bu gençlik bizim gençliğimiz. Bu halk bizim halkımız. Gelin hep beraber hizmette toplanalım. Bu insanları yalnız sahipsiz bırakmayalım. Bizler cemaatler olarak kendi aramızda birlik beraberliği oluşturmazsak o zaman kendi içimizde ayrılıklar baş göstermeye başlayacaktır. Toplumumuzda ciddi bir şekilde fitne ve fesat grupları tek vücut olup seslerini her tarafa ulaştırırken hak yolunda yürüyen bizler kendi başımıza ferdi gayretlerimizle yaptığımız mücadeleler kendimize kalıyor. Batıla pek tesirimiz olmuyor. Lakin bizler Peygamberimizin isteği üzere Müslüman tek bir vücut gibidir. Bir Müslümanın dünyanın öbür ucunda ayağının altına diken batsa ah demelidir. İşte bu şuur ve iman batıla karşı topyekün birlik dairesinde mücadele verirse batılın hükmü kalmayacaktır. Çünkü batıl grupları karşısında yıkılmaz, parçalanmaz, bölünmez büyük bir İslam birliğini görüp kendiliğinden yok olup bitecektir. Bu senaryolara bir daha cesaret edemeyeceklerdir. Bizler hep beraber camialar olarak birçok ortak noktalarımız vardır.
Bununla birlikte illaki bir camiamızın daha da takdir edilecek bir çalışması var. Bununla birlikte illaki bir camiamızın daha da takdir edilecek bir çalışması vardır. Cemaatler bu hususta birbirlerini tamamlarlar. Birbirlerine güç verirler. Birbirimizin eksiklerini tamamlayarak daha tesirli bir şekilde ülkemize ve milletimize fayda sağlarlar. Rabbimizin ve Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin razı olduğu düsturlar içerisinde birleşirsek hizmetlerimiz daha verimli olur. Özlenen İslam yaşantısı ülkemizde ve dünyamızda daha hızlı gerçekleşir. Birliğe davet bizden, muvaffakiyet Allah'tandır. Fatih Medreseleri Yazı İşleri Kurulu.